Vangölü Elektrik Dağıtım A Ş olarak enerji altyapımızı güçlendirme adına Van ilimizde yatırımlarımız devam ediyor. Bu kapsamda bugün de Çatak ilçemizdeyiz. Malum e, zorlu bir coğrafya, kış şartları ağır e, ve çığ felaketinin olduğu bir bölge. Çığ felaketinden dolayı e, şebekemiz zarar görebiliyor. Bu anlamda e, biz de e, Çatak ilçemizi besleyecek yeni bir alternatif hat yapıyoruz. Yaklaşık on beş on altı kilometrelik alternatif bir hat. Enerji arzını e, devam etmesi adına bu yatırımlarımız yapılıyor. E, bu yatırımlarımızı bugün ilçeye geldik, kontrol ediyoruz. E, ekiplerimizle beraberiz. E, dediğimiz gibi bu yatırımlarımız hem Çatak ilçemizde devam ediyor hem de Van il genelinde. Şimdi e, bu hattımız normalde biz Çatak ilçemizi e, Van'dan besliyoruz, Van ilinden. Bu alternatif hatla e, olası bir çığ felaketinde enerji kesildiği anda bu taraftan, Pervari tarafından öyle söyleyeyim, Çatak ilçemizi besleyebileceğiz. Alternatif bir hattımız. Diğer ilçelerimizde alternatif hatlarımız mevcut. Fakat Çatak ilçemizde e, bu alternatif hatlarımız e, diğer ilçelerimiz gibi değildi. Çok alternatif hatlarımız yoktu. O yüzden Çatak seçildi. Yani zorlu coğrafya dediğimiz gibi kış şartları ağır, çığ felaketi oluyor. E, yıkılan direklerden dolayı enerjiler kesilebiliyor. Dolayısıyla alternatif hatlar geliştiriyoruz. E, Bu yüzden Çatak'ı seçtik.
Tunceli'de market. Vallahi zamanında bir tane şeyden İtalyan'dan.